Balık yüklemişler ha. Balık yüklemişler diyorum. Aldım.
Çok güzel somondu ya.
Aldım bak. Geliyor.
Kaşıkla mı aldın?
Aynen kaşıkla aldım. Kendi onun F2 32 numara. Mavisi var ya. Bak orada. <laughs> Gel bakalım. Evet, limitimin altında ama. <laughs> Gel gel gel, sakin ol. Sakin, salacağım seni zaten. Az bir yorul. Gel bakalım. Şöyle. Kendo F2 7 gram 32 numara.
Süper abi.
Yaklaşık 30 santimlik bir somon. Hızlıca suya iade etmek istiyorum. Evet, darısı başınıza dostlar. Hadi bakayım. Görelim bakalım tepkileri nasıl olacak. Mepps Aglia 3 No Rainbow. Normalde bu rengi çok seviyorlar. Çok aldım. Direkt vurdu ilk atışa, gördün mü? Dedim sana çok seviyor rengi diye. Bakar mısın şuna? <laughs> Ha böyle. Sakin, sakinleş bakayım.
Dur ben çıkar.
Biraz yorulsun, alacağım şimdi.
Kamışta kaldıracağım mı?
Kaldırırım. Deneyeyim mi? Hem kamışı da test etmiş olurum. Gel bakalım. İyi direndi yalnız ha.
Çok mücadele ediyorlar ya.
Gel bakalım. Evet. Güzel.
Şunu alabilir misin oradan?
Güzel balık.
Al bunu. Bu iyi. Dur şöyle tutayım.
Nasıl tutacağım? Bırakayım mı?
Bırak. Evet. Dur dur, sakinleş. Evet. Sudan çıkarınca kaya kenarına takılan ip kesildi. Şöyle göstereyim size. Aldım balığı kayaların arasından, sağ olsun Beytullah yardımcı oldu. Mepps Aglia ilk atışta aldı balığı. Güzel bir balık. 35 santim limitimin üstünde. Bunu alıkoyacağım. Az öncekini salmıştım. Şöyle göstereyim size. Evet, darısı tüm dostların başına. Rastgele. Küçük bir kaşık değişikliği yapıyorum. Dam Effzett 6 gram aldım. Evet. Küçük bir yer değişikliği. Hepsi değiştirmem oldukça işe yaradı. Gel bakalım.
Güzel bir balık. Biraz yormaya çalışacağım. Öyle kaldıracağım. Çok hareketli şu anda. Sakin ol. Gel bu tarafa. Evet. Yoruldu. Tamamdır. Gördüğünüz gibi balığı kurtardım. Balık çırpınırken yine aynı şey, kayaların arasına girince 0.6'lık ipim ucunda lider olmadığı için kaya yine kesti. Şöyle göstereyim size. Balık hemen orada. Mepps de ağzında. Hemen oradan alacağım. Devam edeceğim. Hadi bakalım. Sakin ol. Gayet güzel bir balık. Evet. Şöyle göstereceğim size. Hala diri. Sakinleş. Evet. Evet, dur. Gördüğünüz gibi çok güzel bir balık. Şöyle göstereyim. Az önce taktım dam spinner'ı. Biraz gezerek atayım dedim. Söylediğim gibi bu sanırım başka birinin misinesi. Benim misinem balık debelenirken kayaya sürtünce kesildi. 0.6'lık bir ip var. Misine değil, ipim var daha doğrusu. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir balık. Yaklaşık 40 santimi biraz daha üzeri olabilir. Sakin ol. Çıkartacağım hemen. Evet. Dur bakalım. Poşetin yanına gideyim. Savage Gear Psycho Sprat Pink Glow 5 gram.
İyi ama maşallah, değil mi?
Güzel güzel. Diğer tarafta tutulanlardan daha iri balık.
Güzel tepki verdi ya. Direkt vurmuş.
Güzel tepki verdi. Havada kaptı sen.
Aman. Kapağını kapı açacak şimdi. Aldım. Oo, çok güzel kafa atıyor. Hadi bakalım.
Evet.
Çok iri değil ama güzel mücadele ediyor. Yani bakalım. Çıkmazsa nasıl kıyıya attı kendini. Bak senin önüne geldi, gördün mü?
Evet. İyi iyi iyi. O kadar ufak değil.
Gel bakalım. Evet. Jig'i ikinci atışımıza hemen geldi.
İyi iyi. Orta halde.
Evet. Sakinleş. Şöyle göstereyim hemen. Savage Gear Psycho Sprat 5 gram Pink Glow. Yaklaşık 30 santim. Hızlıca suya iade edeceğim onu. Evet, hemen suya iade. Evet, yavaş yavaş ilerliyor. Evet. Uzaklaştı. Keyifli bir somon avının sonuna geldik. Toplamda 4 balık kandırıp ikisini alıkoydum. Diğer ikisini de 35 santimlik limitinin altında olduğu için suya iade ettim. 30 ve 32 santim civarında iki balıktı. İlk balığı şu an ekranda görünmeyen Kendo F2 7 gram 32 numarayla aldım. Sonrasında maalesef ağa takılıp koptu. Ardından Mepps Aglia Rainbow rengini takıp bir balık kandırdım. Sonrasında Dam Effzett Uğur böceğiyle bir balık daha kandırdım. Ve avın sonuna doğru Savage Gear Psycho Sprat 5 gram Pink Glow'la son balığı alıp ardından avı sonlandırdık. Dediğim gibi totalde 4 balık, ikisi suya iade, ikisi alıkonuldu. Darısı tüm dostların başına. Rastgele.